Hoş geldin. Mesajlı
Yeni şarkı.
Yeni şarkı, evet.
şarkıyla geldi.
Vallahi yeni şarkı ama e, aslında e, geceden beri yazışıyoruz. Beni yanlış bir günde konuk aldınız. Bugün kandil. <laughs>
Sallayacağım millete dedi.
Olsun canım ne olacak?
Evet.
Salla be dedim. Sonra dedim ki
Vallahi, ama bugün kandil ama ya.
Hayır sallama
bugün dedim, bugün
<laughs>
değil de bir şeyleri var, bir şikayetlerim var ama.
kandil.
Yok canım.
Hala.
Ya bu hep böyle diyor. Ondan şikayetçiyim, bundan şikayetçiyim. Sonra ya boş ver arkadaş diyor ya. Kıyamaz ki o yine de.
Kıyamam vallahi, kıyamam aslında.
Neyse hayır.
Bugün ama kıy birkaç kişiye ya.
Ya kıyayım mı?
Emirkan kıy.
Kıyayım mı?
Para, paralarını vermeyenler mi var?
<laughs> Tövbe, hiç sevmem.
<laughs> Bak var var tabii yani çok e, acayip isimlerden alacaklarım var.
Öyle, öyle bir şey mi var?
İsimlerden bir tanesini söyleyeyim.
Benim hiç kimseye borcum yok Allah aşkına.
Baş harfi mesela D A. Sevgili Demet Akalın. <laughs>
Yok be, ben, benim oğlum kimseye borcum yok.
Ya canım benim, şaka yapıyorum kız, tamam şaka yapıyorum kız, şaka yapıyorum.
Ya aşk olsun Emirkan ya, niye bana böyle? Kandil günü bak kalbimi kırma ha.
Kandil günü seviyorum seni canım benim.
Canlı canlı şimdi Emirkan'ın verdiği, Demet'e verdiği şarkılar var. Canlı canlı o şarkıları.
Evet ya.
Evet.
Esmer Yarim var değil mi?
Esmer Yarim, Seven Kızın Romanı, Gururum, tam yedi yıl oldu.
Seven Kızım. Onların hepsini canlı canlı birazdan Emirkan'la Demet'ten alacağız.
Abi kaç kaç sene geçti, onlar artık benim klasiklerim oldu ve insanlar da çok seviyor.
Namussuz Kader. Evet. Zaten sözü müziği ona ait oldu artık herhalde.
Onları okuyacağız, beraber okuyacağız.
Onları onları okuyacağız. Şimdi
Ama onun öncesinde ben dün Alişan'a gel dedim. Alişan çocuk odası yapıyor. Bu ara bir şeyine karışmıyor.
ben evet ben gelemedim.
Günah.
Ben dün gidemedim. Biraz evde tadilat var ama Demet çok güzel yerler gezmiş. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Evet ya.
İstanbul'da yıllardır yaşayıp da bu, buralara gitmeyen çok insan vardır.
Sus ve o hikayeleri Kadir Koç hocam bir güzel anlattı, bir güzel anlattı. Ve sonra Edirne'ye gideceğiz. Gelsene sen de.
<laughs> Gelirim vallahi.
Bursa'ya gideceğiz.
Vallahi gelirim.
Adana'ya gidelim, Konya'ya gidelim.
Dolaşacağız. Hatta bizi evlerinize misafir edebilirsiniz. Evlere gideceğiz artık. Evlere gitmeye başlayacağız.
Vallahi gidelim ya.
Gideceğiz. Sosyal mesafeyi koruyarak gideceğiz abi. Evlere evlere gideceğiz.
Harika olur vallahi. Harika olur.
Vallahi güzel. Bak şimdi ne güzel bir V T R yaptım size.
Şimdi Ayasofya Sultanahmet ziyareti Demet Akalın'ın.
Oh mis.
Oh.
Sunucumuz Demet Akalın, mübarek Mevlid Kandili'nde içinde Ayasofya Camii ve Sultanahmet Camii'ni de bulunduran tarihi Sultanahmet Meydanı'nı gezdi. Gördüklerine hayran kaldı.
Kıyametin kopacağı gün Ayasofya'da bir sütun üzerine yazıyor.
Şimdi düşüp bayılacağım. Bak burası meşhur Hürrem'in yaptırdığı.
Şu zaten yazıyor. Hürrem'in hamamı.
Aa inanamıyorum. Ben ilk kez geliyorum ya. Ne deliyim.
Sultan birinci Ahmet ilk temeli kendisi kazmayı vuran kişi caminin bitişini göremiyor. Gencecik yaşta ölüyor.
Ay tüh ya. Çok genç ölmüş hocam o da ya.
Demet Akalın'a bu huzur ve tarih kokan ziyarette kendisine tarihçi Kadir Koç eşlik etti. Ünlü tarihçi Sultanahmet'in tarihte dünyanın merkezi olduğunu söyleyerek başlatıyor bu yolculuğu.
Ve buraya milyon taşını dikerler. O taş da ileride dünyanın merkezi sayıldı ta ki Greenwich ortaya çıkana kadar. Dünyanın merkezi İstanbul'du. O yüzden Ayasofya'da buraya yapmışlar zaten.
Aa süper, geçelim o zaman oraya.
Gidelim o tarafa doğru.
Ne enteresan ya.
Değil mi?
Ayasofya Camii'ne doğru yürüyoruz. Burası Osmanlı padişahların halkı selamladığı selamlık bölgesi.
Şimdi buradan itibaren selamlığa giriyoruz Demet Hanım. Selamlık.
Hı hı.
Padişahlar e, cuma günleri halkı buradan başlayarak selamlamaya başlarmış.
Hmm.
Yanında Şeyhülislam'ı, sadrazamı, arkada işte teşrifatçıları ve sağda solda halk olurmuş. O yola gideceğiz birazdan. Arkadakiler de halka hediye dağıtırlarmış. O yüzden her cuma günü burası hınca hınç dolarmış.
Hmm.
Pa- Tabii.
Bir de hocam o sadaka şeyini de anlat, kutusunu, o da çok enteresan.
Ee, Sultanahmet Camisi'nin altındaki Arasta'nın girişinde bir sadaka sandığı koyarlarmış. Çünkü Osmanlı öyle bir zaman yaşıyor ki sadaka verecek insan bulunmuyor.
Duydun mu Fatih?
O yüzden bir, sa- <laughs> bir sandık koymuşlar oraya ve sadaka verecek, Ramazan'da fitresini verecek, zekatını verecek olan kişiler içerisine atarlarmış.
Sadaka verecek insan yok.
Ağzına kadar dolarmış parayla. İhtiyacı olan da gidermiş, ihtiyacı kadar alırmış, tekrar kapağını kapatırmış.
İhtiyacı kadar alırmış.
Evet.
Evet.
Ve işte hemen sağımızda bütün ihtişamıyla Ayasofya Camii duruyor. Hemen karşısında Sultanahmet Camii'ni görüyoruz.
Şimdi sağ tarafta Ayasofya.
Sultanahmet'te her adımda tarihten bir sayfa çıkıyor adeta karşımıza. İşte burası da tarihi Hürrem Sultan Hamamı.
Bak burası meşhur Hürrem'in yaptırdığı.
Şu an zaten yazıyor. Hürrem'in hamamı.
Aa, inanamıyorum. Ben ilk kez geliyorum ya. Ne deliyim.
Cariyeler sarayda yaşayamazlar.
Tabii.
Onlar Beyazıt Fatih bölgesinde eski sarayda yaşarlarmış. Hürrem Sultan Kanuni'ye baskı yapa yapa haremi saraya aldırmış. Ve ondan sonra saraya giriyor harem ve burayı yaptırıyor önce.
Hmm.
Burası da işte her perşembe akşamı saraydaki cariyelerle geldikleri, dinlendikleri, meşk ettikleri bir yerdir burası.
Demet Akalın'la Ayasofya Camii'ne doğru ilerlerken tarihçi Kadir Koç'tan bilgi almaya devam ediyoruz.
Ortodoksların ilk mabedi Demet Hanım, Ayasofya. Ayasofya kutsal bilgelik demektir. Aya kutsal Sofya bilgelik demektir. Üçüncü Justinianus burayı yapıyor. Çok kısa bir sürede yapılıyor. İşte beş yüz e, yıllarında yapılıyor, yani altıncı yüzyılda yapılıyor. Burası dünyada en kısa sürede biten en büyük yapıdır. Yani şu anki şartlarda bile bu kadar sürede yapmak çok zor bir şeydir. Bunun rivayetlerine göre yapıldığı zaman peygamberlerin kemiklerini koymuşlar aralarına. Tabii tuğlaların arasında peygamber kemikleri. Bu bir rivayet tabii ki. Bunu daha sağlam, daha kutsal yapsın diye. Hatta ve hatta Nuh'un gemisinin kapısı da içerisindedir. Nuh'un gemisi tabii. Yani burada bir kapı var, evet, üzerine çiviler var. Evliya Çelebi bile onun Nuh'un kapısı olduğunu söyler.
Ayasofya Camii ile ilgili tarihi bilgiler bitmek bilmez. Burası tam manasıyla bir efsane.
Kapılar, üç yüz yetmiş tane kapı vardır. Her saydığında bir tane fazla çıkıyor kapı. Yani dikkat dağınıklığı büyük ihtimalle her saydığında farklı çıkıyor kapılar.
Hayır, sayacağım diyeceğim de üç yüz yetmiş kapı sayamadım ben şimdi.
Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya?
İstanbul'un fethinin sembolü Ayasofya Camii. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra kıldığı cuma namazı ile ilgili anlatılanlar da doğrusu insanın tüylerini diken diken ediyor.
Üç cumaya kadar burada kalın diyor. Üç cuma sonra namaz kılacağım burada diyor. Orada yaralı Bizans askerleri, işte evi barkı o an yıkılan, zarar gören Bizans e, halkı burada yaşamasına izin veriyor Fatih mesela onlara.
Hmm.
Böyle bir güzellik yapıyor. Üçüncü cuma namaz kılmaya buraya geliyor Fatih. Yanında hocası Akşemseddin minbere çıkıyor. Fatih namazı kıldıracak. Fatih tekmil alıyor, Allahu Ekber diyor. Namaza başlamıyor.
İkinci tekmil diyor Allahu Ekber diyor. Namaza başlamıyor. Üçüncü tekmilde başlıyor.
Ay, tüylerim diken diken.
Soruyorlar, diyorlar ki niye sultanım, niye üçüncü tekmilde? İlk iki tekmilde diyor gözümün önüne Kabe gelmedi diyor. Üçüncü tekmiller diyor Kabe'yi gördüm diyor, öyle başlarım namaza diyor. Tabii Akşemseddin de şöyle bir şey anlatıyor. Onun akıl hocasıdır bilirsiniz. Dünyada mikrobu bulan insandır. İçeride bir Mer- Meryem Ana taşı vardır. Delik vardır orada. Der ki Akşemseddin, ben Hızır Aleyhisselam'ı gördüm diyor. İlk tekmil aldığında diyor yer arıyordu kendisine. İkinci tekmilde de yer arıyordu. Üçüncüde baktı kıble doğru değil diyor. O Meryem Ana deliğine parmağını soktu ve diyor kıbleyi diyor Kabe'ye doğru çevirdi diyor. Üçüncüde diyor sen kıbleyi görebilirsin. Tabii bunlar bizim e, böyle inancımızı kuvvetlendirmek amacıyla söylediğimiz, anlattığımız hikayelerdir. Akşemseddin de bunu böyle anlatıyor, bize geliyor. Ha, doğru mu değil mi? Daha bir ruhani olsun diye de söylenmiş olabilir bunlar. Ama böyle hikayeleri vardır içerisinde.
Ayasofya Camii'nin içinde binlerce yıl önce yazılmış kehanetler de var.
Kıyametin kopacağı gün Ayasofya'da bir sütun üzerine yazıyor.
Şimdi düşüp bayılacağım. Hocam ne diyorsun ya?
Evet, kıyametin kopacağı gün yazıyor orada. Tabii bin otuz sekiz yılı yazıyor, onu söyleyeyim. <laughs> O geçti.
Demet Hanım Ayasofya Camii'nde dua ettikten sonra ziyarete katılmayan Alişan'a espriyle karışık göndermede bulunmayı da ihmal etmiyor. Öyle ya, gözler Alişan'ı arıyor.
Şöyle içeri girdim. Hepimiz için dua ettim ama Alişan'ı unuttum. Gelmezse böyle olur hocam.
Öyle bir dahaki o da gelsin.
Aynen.
Ayasofya Camii'nin ardından sıra geliyor bir diğer tarihi şahesere, Sultanahmet Camii'ne.
Şimdi Sultanahmet Camisi'ne gideceğiz. Orasını Osmanlı Devleti'nin padişahı olan birinci Ahmet yaptırıyor. birinci Ahmet Osmanlı tahtında on yedi yaşında tahta çıkıyor. yirmi yedi yaşında ölüyor. Çok genç ölen padişahtır. O kadar büyük emekler veriyor bu cami için ama ölümünden daha sonra bitiyor cami.
Ay.
Camiye ilk kazmayı kendisi vuruyor ve çıkan toprağı da alıyor, böyle topluyor ve Topkapı Sarayı'nda sergilenen o toprak. Hala sergileniyor toprak içerisinde. Kendisi ve karısı Kösem Sultan'ı ifade etsin diye bu camiyi yaptırıyor. Kösem de gözleri masmavi olduğu söylenir. O yüzden Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya der ki öyle bir cami yap ki hem benim büyüklüğümü hem de eşimin o ihtişamını anlasın der.
Sultanahmet Camii'nin altı minareli olmasının da çok güzel bir öyküsü var.
Bu cami yapılırken de bütün sermayesini padişah kendisi veriyor. Ve diyor altından yap minareleri diyor, altın kaplama yap. Abi o sermaye yetmeyeceği için biz altın yerine altı minare yaparız. Ha, öyle yani ben yanlış anladım diyerek padişahın da boynu bükülmesin diye bunu yapar. Ve bu minareler yapıldığı zaman ülkemizdeki tek altı minareli padişah camisidir.
Hmm.
Daha önce Mimar Sinan hiç altı minare yapmadı. Çünkü Kabe'nin altı minaresi vardı. Onun ihtişamını yıkmayayım diye Sultan birinci Ahmet'e derler Sinan altı minare koymadı Kabe'nin ihtişamı yıkılmasın diye. Sen niye altı minare koydun der ve kendini suçlamaya başlar. Hemen gider Kabe'ye bir minare daha yaptırır.
Peki Sultanahmet Camii'ne neden Mavi Cami denir?
Bütün caminin yapılan çivileri mavi renklidir.
O yüzden bu camiye mavi cami, Blue Mosque derler. Aynı zamanda bizimkiler bazen şöyle derler, Çinilerinin maviliğinden. Evet, Çinileri de mavidir. Masmavidir hatta. Ama bu camiye aslında mavi cami demesi temel sebebi çivilerinin mavi olması. Hem çinileri hem çivileri içerisinde mükemmel bir görsel şölendir.
Hmm.
Fosforlu lambalarla içeri girildiği zaman akşam saatlerinde gözleri kör edecek derece mavidir içerisi. Tabii.
Aa.
Tamamı İznik'ten getirilmiştir ve şu an o çinilere paha biçilemez. En değerli şey içerideki çinileridir.
Her şeyde olduğu gibi Sultanahmet Camii'nin yapımının da hüzünlü bir yanı var.
En üzücü tarafı Sultan birinci Ahmet ilk temeli kendisi kazmayı vuran kişi caminin bitişini göremiyor. Gencecik yaşta ölüyor.
Ay tüh ya. Çok genç ölmüş hocam o da ya.
Evet.
En geç vefat eden padişahlardan bir tanesi.
En genç Osman'dan sonra budur. Genç Osman'dan sonra budur.
Ayasofya ve Sultanahmet Camii arasındaki oturma alanlarında Demet Akalın ve tarihçi Kadir Koç'un sohbeti devam ediyor.
Hizmetçilerin padişahın huzuruna çıkması, yan yana gelmesi yasaktır. Bir gün, iki gün, üç gün derken Yavuz Sultan Selim sabah odasından çıkıyor, abdest almaya gidecek. Hizmetçisi duyuyor çıktığını, içeri giriyor, odayı temizleyecek. Yavuz da içeride bir şey unuttuğunu fark ediyor. İçeri geliyor, unuttuğu şeyi alıyor, kızla iki saniye göz göze geliyor. Ve ne oluyorsa kızı ondan sonra kız Yavuz'a deli gibi aşık oluyor. Tabii Yavuz'un kızdan haberi yok. Ne yapayım, ne edeyim, ben bunu Yavuz'a söyleyeceğim diyor. Yavuz'un da İstanbul'a dönme vakti yaklaşıyor. Bir gün Yavuz odasına geliyor, yorgun argın uyuyacak. Uzanıyor, gözü tavana ilişiyor. Tavanda bir siyahlık var. Ah. Tabii mumu alıyor, tavana bakıyor. Tavanda seni seven neylesin yazıyor. Seni seven neylesin, edebi bir dille yazıyor. Yavuz da merak ediyor, hoşuna gidiyor. O da bir kömür alıp altına gelsin söylesin yazıyor. Evet. Sabah kız görünce korkuyor da bir kömür alıyor. Peki korkuyorsa neylesin yazıyor altına. Yavuz da bu atışma çok hoşuna gidince o benim himayemdir, korkmasın söylesin yazıyor.
Demet Akalın şimdi de Sultanahmet Camii'nde. Alman Çeşmesi ve Sultanahmet Meydanı'ndaki tarihi sütunları da unutmamak gerek. Bu eserler de görenleri kendine hayran bırakıyor.
Alman çeşmesi var şurada. Alman kralı ikinci Wilhelm, Sultan ikinci Abdülhamit'e hediye olarak gönderiyor bunu. Bu batı tarzı mimarinin güzel bir örneğidir. Müthiş bir yapıdır bu. Yine üzerindeki süslemeler tamamen altın yaldızlı yapılmıştır. Bu taş e, Mısır'dan getiriliyor buraya. Mısır firavunu üçüncü Tutmosis zamanında yapılıyor. Tutmosis kız kardeşi olmadığı için ablasıyla evleniyor. Ve ablası da hükümdarlığı kendisi yapmak istediği için kendine tahtadan bir sakal yapıyor ve Tutmosis'i hapsediyor. Daha sonra ablası ölünce yerine geçen Tutmosis bu dikili taşı yapıyor ve ihtişamını anlatır bunun üzerinde. Burası güneş doğduğu zaman yukarıdan aşağı iner ve bunun hayat hikayesini anlatır. Şu yuvarlak gördüğünüz şeyler, mesela en üstte tanrı vardır. Şu yuvarlaklarda güneş tanrısı Ra'yı simgeler. Ra'yı anlatır budur. Bu Mısır'da milattan önce bin beş yüz, bin beş yüzlü yıllarda yapılan bu taş Orayı Roma İmparatorluğu ele geçirdiği zaman burayı süslemek için getiriliyor. Burası hipodrom diyor Demet Hanım. Ortasını süslemek için getiriyor. Bakın burada Latince yazıyor zaten.
Gezimizin sonunda Demet Akalın tarihçi Kadir Koç'a teşekkür etmeyi ihmal etmiyor.
Kadir Koç'a teşekkürler ediyoruz. Kendi ekibime de teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendime de teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Ama ama gezilerimiz devam edecek.
Devam edecek. Evet.
Bir sonraki durağımız Edirne olsun.
Edirne'de görüşmek üzere. Edirne. Bursa mı Edirne mi?
Aa, Bursa da olabilir.
Önce Edirne sonra Bursa.
E, ağzımızdan ilk önce Edirne çıktı. Edirne'ye selamlar, Bursa. Oraya da geleceğiz inşallah.
Tarih gezimiz bitiyor ama Demet Akalın bu kez de soluğu bir halıcıda alıyor.
Bu sahne ne hatırlattı? Hareket.
Cem Yılmaz mı?
Yani bu, bu aradaki.
Gora'daki değil mi? Alıcı.
Değil mi?
Bunu yapan
Abi çok iyi bu.
Bunu dokuyan çocuk kör oldu ya. Fiyatı çocuğun ameliyatı da dahil beş bin dolar.
E o zaman dolar niye diyorsun?
Ağız alış.
Buna makul mantıklı bir şey söyle bakayım. Ay şunu alıp gidelim, çok güzel.
Bu arada hemen belirtelim, Demet Akalın tarih gezileri devam edecek. Edirneliler dikkat! Önümüzdeki günlerde Edirne'nin Selimiye Camii gibi tarihi ve dini merkezlerinde gezerken Demet Akalın'la karşılaşabilirsiniz. Bizden söylemesi.